Yaramaz Kedi ve Sevimli Fare. Bir zamanlar sıcacık bir evde yaramaz bir kedi ve sevimli bir fare yaşarmış. Kedi, adı Minnoş olan, tüyler ürpertici oyunlar oynamayı çok severken, fare ise adı Cıvıl Cıvıl olan, sessiz sedasız kitapların arasında gezmeyi tercih edermiş. Bir gün, bu ikilinin dostluklarının sırrı keşfedildi. Minnoş, evde etrafta koştururken bir kaza sonucu pencereyi açık bırakmış ve Cıvıl Cıvıl bu fırsatı değerlendirip kaçmış. Dışarıda kocaman bir dünya ve onun keşfedilmeyi bekleyen maceraları vardı. Ancak Cıvıl Cıvıl'ı bekleyen tehlikeler de vardı. Minnoş hemen arkadaşını bulup kurtarmaya karar vermiş. Evden dışarı çıkmış ve Cıvıl Cıvıl'ı aramaya başlamış. Yolda birçok zorlukla karşılaşmış ama asla umudunu kaybetmemiş. Sonunda Minnoş, Cıvıl Cıvıl'ı bir ağacın altında yorgun bir şekilde bulmuş. Fare, Minnoş'a kurtarıldığı için minnettar kalmış ve iki arkadaş yeniden evlerine dönmüşler. Ve masal burada biter. Minnoş ve Cıvıl Cıvıl, dostluğun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha öğrenmişler ve birbirlerine her zaman yardım etmeye hazır olduklarını fark etmişlerdi.